Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Enerji devinden petrol ve gaz fiyatları ile ilgili çarpıcı açıklama. Rusya'nın Şubat ayında Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından petrol ve gaz fiyatları yükseldi ve bu da birçok Avrupalı hidrokarbon alıcısını Katar'dan gelen gaz da dahil olmak üzere alternatifler aramaya yöneltti. Enerji fiyatları küresel piyasaları şiddetli bir şekilde sarsarken, petrol ve doğal gaz devi ExxonMobil'den enerji piyasasına ilişkin bir açıklama geldi. ExxonMobil'in CEO'su Darren Woods yaptığı açıklamada, sektörde Covid-19 nedeniyle arama yatırımlarında 2 yıllık önemli bir azalma görüldü, yeniden inşaya odaklanılırken, önümüzdeki 3 ila 5 yıl boyunca petrol piyasası sıkı olacak gibi görünüyor, dedi. Woods, Doha'daki Katar Ekonomik Forumu'na verdiği demeçte, şu anda endüstrinin talebe yetişmeye çalıştığını söyledi. Konferansta konuşan Katar Enerji Bakanı Saad Alkabi, Katar Enerji'nin ExxonMobil'i, Katar tarafından dünyanın en büyük sıvılaştırılmış doğal gaz projesinin genişlemesinde ortak olarak duyuracağını söyledi. Alkabi de, Woods'un yorumlarını yineledi ve yetersiz yatırımın fiyatların yükselmesinin temel nedeni olduğunu söyledi. Bu arada Kuwait Petroleum Corp'un başkan yardımcısı ve CEO'su Nawaf Saud Al-Sabah, Kuveyt, gelecekte artan hidrokarbon talebini karşılayabilmemizi sağlamak için gerekli yatırımı yapmaya kararlıdır, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.